Merhabalar.
Merhabalar. TürKore hoş geldiniz.
Kore'ye hoş geldiniz.
이름이 너무 예뻐. 티티카카 진짜로도 너무 예쁠까. 티티카카 어떤 사람이 살까. 티티카카 어떤 물고기들이 놀까. 어느 날 둘이서 멍하니 둘이서 놀고 있었지. 나는 널 보다가 자꾸만 보다가 빠져들어.
Nasılsınız? Sen nasılsın?
Nasılsınız? Ben çok iyiyim ama <laughs> sen?
Ee, ama ama neden? <laughs> Ha, ben iyi değil. Bugün de çalıştım. Cumartesi. Oha. <laughs>
Oha. Bugün konu çok eğlenceli olacak.
Evet, eğlenceli olacak. Enteresan bir şey.
Hı hı.
Bugün sizin hayaliniz kıracağız.
Kıracağız.
Ah. <laughs>
<laughs> İzleniyorsunuz filmleri ve dizileri, Kore erkekler görüyorsunuz.
Hmm, evet. Ve çok hmm.
Ama onlar gerçekten o kadar romantik mi?
Hmm. Hmm. Sokaktaki adamlar da böyle olur mu?
Evet.
Bilmiyoruz.
Genel olarak Kore erkekler gerçekten nazik ve romantik oluyor mu?
Hmm. Hmm.
Bu hakkında konuşacağız.
Hmm. Birinci.
<laughs>
<laughs> Bir, iki, üç. Birinci.
Birinci, Kore erkekler gerçekten nazik mi?
Ee, bence evet, biraz düşünceli.
Hmm.
Şimdi örneğin vereceğim.
Hı hı.
Ee, örneğin Kore'de tuvaletin önünde <laughs> böyle adamları çok görebiliriz.
Evet.
Ee, sevgilinin çantayı koyup taşıyıp bekleye bekleye <laughs> ölenleri çok var. <laughs> Hmm.
Evet. Sevgililerin çantalar biraz ağır olabilir.
Ağır olabilir.
Bu yüzden yani yardımcı ola- oluyor.
Hmm. Evet.
Yani çantaları taşıyorlar.
Hmm. Ve bu da var. Date bittikten sonra eve dönerken sevgili tehlikeli olabilir ki eve kadar e, götürüyor.
Hmm. Götürüyorlar.
Evet.
Ve bazen biz yani kadınlar yüksek ayakkabı giyin, giymiyorlar.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ve bazen çok acı, acı oluyor.
Evet.
Bunun için Kore erkekler kendi ayakkabıyla değiş, değişiyor.
Ee, bu tatlı
Çok tatlı. Yani komik bir <laughs> durum ama çok tatlı.
ama hem de bu çok nadiren bir durum. Hmm, hmm.
Evet.
Her zaman değil.
Yani çok görev
<laughs> Ama evlenmeden önce ve evlendikten sonra bu davranışları çok değişik olabilir.
ama evet.
Hmm, örneğin e, 아저씨ler evde sadece kanepede oturup böyle televizyon izliyor.
아저씨lar. <laughs> Evet, mutfakta bile girmiyorlar.
Ama onlar evlenmeden önce böyle söylüyor. Sen benimle evlenirsen senin ellerini hiç suya den değdirmeyeceğim.
Hmm.
Ama evlendikten sonra <laughs> kendinin elleri.
Hmm. Benimki oldu.
Aa, evet.
Bundan sonra çok değişiyor.
Artık çok çalışmıyor.
Evet, çalışmıyor.
Evet. <laughs> Evet, çalışmıyor. Bu artık benimki için çok dikkat etmiyor.
Evet.
Sadece dışarıda e, arkadaşlarla içki içiyor.
Evet ve eve dönmüyor.
Eve dönmüyor. <laughs> Evet.
Ya da çok geç dönüyor. Ve öyle olursa annem ya da yani 어, 부인이.
Hı. Ah, buin. Buin ne demek? <laughs> Ah, eş.
Aa, 아, eş çok endişeleniyor.
Hı, eş. Aa, evet.
Endişeli.
İkinci, Koreli erkekleri çok çalışkan mı?
Evet, bence çok çalışkan.
Hı?
Yani başarılı olmak Kore erkeklere çok önemli bir şey.
Hmm.
Hmm.
Ama ondan dolayı ev işleri veya aile, sevgi hem de mutluluk hakkında çok dikkat etmiyor.
Ama hmm, dikkatsiz, evet, dikkatsiz olabilir.
Evet. Hmm, sadece başarılı olmak, birinci olmak en önemli olarak düşünüyorlar.
Biraz bencil olabilir.
Bencil olabilir. Çok tatlı değil.
Hmm.
<laughs>
Bu sevgilileri aa, yaralanabilir.
Hmm, yararlanabilir.
Hmm. O artık beni sevmiyor.
Hmm, böyle düşünüyor. Ama bu sadece erkeklerin hata değil, hatası değil.
Hmm. Neden?
Yarışma çok var Kore'de. Sen de biliyoruz.
Aa, evet, evet.
<laughs> Çok yarışma var ki böyle.
Hmm.
Aa, Kore hayata devam <laughs> yaşamak için.
Yoğunluk, çok yoğunluk.
Evet. Ee, böyle. Bazen içmek de böyle sebepten. Çok içiyor da bu sadece pinge mi?
<laughs> Aa, evet.
<laughs>
Belki anlamıyorsunuz. <laughs>
Anlamıyorsunuz ama Kore hayatı böyle.
Biz çok çalışıyoruz.
Hmm.
Ve bazen istemedik, isme, istemediğimize kadar çok çalışmalıyız.
Hmm.
Üçüncü, Kore erkekler çok sorumlu mu?
Üçüncü.
Bence evet. Biraz sorumlu.
Hmm.
Ee, çok.
Biraz?
<laughs> Örneğin sevgililerin işleri hakkında çok ilgileniyor.
Evet.
Sıra çizmiyor.
Hmm, evet.
Bu senin iş, bu benim işin, işim. Böyle yapıyor.
Biz bizim işimiz düşünüyorum.
Ha, beraber. Bir sorun çıkarırsa beraber çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hmm.
Ve kız arkadaş bir zorlukta bulursa evet, beraber çözmek istiyorlar.
Evet.
Çok sorumlu ama ama
Sorumlu ama ama <laughs> bazen bazen <laughs> çok fazla böyle sorumlu olursa
kıskanç olabilir.
ve kıskanç da olabilir.
Ve gur- gururlu, gururlu da olabilir.
Evet, gururlu da olabilir. Örneğin
Yani bir kar kahraman olmak istiyorlar. Çok göstermek.
hmm, evet, evet.
Ben çok maskülin olduğunu, çok kahraman gibi olduğunu göstermek istiyorlar.
Hmm, bu çok biraz Türkiye'deki erkekler gibi, değil mi?
Evet, biraz bence.
Biraz çok benzer.
Evet. Ama bence Türk adamlar o kadar sorumlu değil.
Ha, sadece maço mu?
Evet.
Ha. <laughs>
Aa, ve çok bazen çok kıskanç olduğu için sevgili bir sahiplik olduğu gibi.
Hmm.
Yani sen artık benimkisin.
Hmm. Hmm.
Kontrol ediyorum.
Evet.
Yani sen benim kontrolüm altındasın.
Hmm. Hmm. Evet.
Ben her şeye sahip oluyorum.
Bu biraz Konfüçyüsçülük gibi.
<laughs> Biliyor musunuz?
Siz biliyor musunuz Kore'deki tarihi bir kültür?
Çinli kültürü
Çinli'den gelen şey. Ee, erkek bayandan daha yüksek seviye, e, pozisyonda var.
daha yüksek bir pozisyonda var. Evet.
Ee, artık o kontrol ediyor ki sevgiline bu yapma. Sen başka erkeklerinle haberleşme. Böyle çok kontrol ediyor.
Evet.
Bu çok iyi şey değil ama hala adamlar böyle geri kafalı.
Hmm,
Geri kafalı? Evet. Eski kafalı da kalıyor.
evet. Çok yorgunum bazen <laughs> ben.
<laughs> Sen deneyim var mı?
Ö- Özgürlük, özgürlük istiyorum.
<laughs> Ha, özgürlük yok. Özellikle bizim de, babamızın da çok böyle var.
Hmm. Ya eskiden gelen 아저씨 ya da erkekler daha.
아저씨ler böyle hmm, tarzları. Dördüncü, Koreli erkekler dış görünüş hakkında çok dikkat ediyor mu?
Yani biliyorsun.
Hmm.
Çok makyaj yapabilir.
Hmm.
Hmm, başka ne?
Hmm.
Aa, bazen aa, Kore kadınlar gibi kozmetik ameliyata alabilir.
Hmm.
Biz çiçek adam adamlar diyoruz.
Oyuncular. Evet, oyuncular, evet.
E, çiçek gibi çok yani tatlı bir, evet, yüzlü.
Tat, tatlı, sevimli adamlar var. Evet.
Hmm,
Ve televizyonda böyle insanlar çok çıkıyor ki gençler böyle olmak çok istiyor.
evet.
O yüzden bazı erkekler ameliyat bile, makyaj bile yapmıyor, yapıyor.
Evet. E, sokakta yürürken o kadar yakışıklı adamlar gör, gör, göremeyeceksiniz.
Hmm. Buna, hmm, bana bak. Aa, yakışıklı mı? <laughs> Hiç. Tamam, bu kadar.
Tamam. Bugün biz sizin hayaliniz biraz kırıldık. <laughs>
Ama gerçekten kırmak istemiyoruz.
Evet.
Sadece yanlış düşündüğünüz ve yanlış sandığınız düzeltmek, bunu anla başka şeyleri de anlatmak istiyoruz.
Evet. Evet. Bence her erkek ya ve- veya kadın insan her yerde aynı.
Aynen, evet. Tatlı insan da var, kötü adamlar da var.
Bir Koreli Türk adamlardan daha romantik olmaz. Yani her her yerde aynı.
Hmm. Aynen.
Biz hep insanız.
Hmm.
<laughs> Aynı insanız.
<laughs>
Bana bak diyor.
Bana bak ya. <laughs> Neyse.
<laughs> Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, umarız çok eğlence oldu.
Umarız. Hmm.
Hmm.
Ve sonraki
Bölümü de bekleyebilirsiniz.
klibimizi bekleyin. Bunu tekrar söyleyelim.
<laughs> Ha, gözünüzü bizden ayırmayın.
Gözünüzü bizden ayırmayın. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bye bye. 한 번 더 찍어야겠다. 이거 우리 좀 어색했어. <laughs>
너무 많이.
Bizden ayırmayın. Teşekkür ederiz. Bye.
티티카카 어떤 사람이 살까? 티티카카 어떤 물고기들이 놀까?